Şu anda kalenin sırtındayız.
Kralın mezarı
Kalenin en tepesine kadar çıktık.
şu değil mi?
Şu tepe.
Şu.
He.
Oraya çıkılır ki.
Buradan çıkamazsın. Şuradan çıkılmaz.
Nerede? Aradan çıkarsın amca.
Şu anda kral mezarının olduğu yerin tam üstünün yanındayız. Ve kalenin tepesindeyiz. Nefes nefese kalmış durumdayız.
Hadi Erhan abi hadi. Yavaş gel.
Şu anda güzel bir video alalım. Şu anda sırttayız Erhan işte.
Amca buranın toprakları niye yumuşak?
Kayarsın.
Ha?
Bundan sonra uçarak gidiyor bak. Kayarsın böyle gidersin bundan aşağı.
Burada bir şey olmaz.
Olmaz değil. Gitmeyeceğim.
Otlar var ya, otların dibine basıyorum.
Fark etmiyor. Buradan ne çıkacağını bilemiyoruz işte. Anladın mı?
Nasıl ne çıkacağını?
Burası gidiyor, şurası uçurum kenarı.
Şura mı?
Tabi.
Nasıl?
Oraya yamaç. Ya biz oraya kadar gittik gerçi.
Şuradan inecek miyiz?
Oranın altında şey görüyorsun da.
Gidelim.
Dipten gitmen lazım o zaman.
Tamam gidelim.
Bekle bir beraber gidelim. Dur. Şu anda tepedeyiz Erhan.
Evet. Seni çekme ben. Şaştım kalmışım. <laughs> Nasıl yumuşak?
Ama çıkarken zorlarsınız oradan.
Mantarlar var.
Bu kadar çok ot yoktu he.
Mantar mı onlar?
He. Şu anda arka
Otların olması bizim için daha iyi amca.
yok. Otlar kaydırma demektir.
Bak burası nasıl esiyor.
Esas şu anda belki bir kilometre fazla yukarıdayız şu anda.
Çıkar mı ya?
He?
Oo.
Oturacağım da.
Suru nereye yapmışlar?
Neye?
Şurada durmuş.
Sur öbür bak o ucun alt tarafında.
Gidelim amca.
Tamam dur Allah korusun.
Dur bir video çekeyim.
Öyle bir yere oturacağım da böcek çıkar diye
Yok, çekirge olur en fazla burada.
Lan düz olma.
Evet. Ha, aferin Recep. Sağdan git.